Yine ikinci oldum.
Bak onda yüzlemişsiniz J T'leri.
Ben bir şey anlamadım. Hı.
Aynen.
Hep ikinci oluyorum sıralamada ama bu uçak sahibi olamıyorum.
Demek ki daha çok çalışman lazım.
Ben görevleri yaparken canım sıkılıyor. Yoksa yaparım da.
Benim hiç sıkılmıyor valla. On görevler sayesinde maça giriyorum ben tek başıma. Yoksa hiç giriyorum eğlence parkına.
Beyler bir ekip net. Ee, ben hangara döndüm. En baştaki hangarı alıyorum.
Tamam şu an alırız.
Ekip önüme indi. Öndeki konteynerler, haberiniz olsun.
Aynen gördüm abi. Allah ya şu kablo bir takılmasa.
Tamam, şu saatten sonra video.
Yanıma adam mı indi mi? Abi senin arkana şey adamlar indi. Silahsızlar. Bunlar indi. Çok güzel ya.
Ulan bütün killlerimi çaldı ya.
Bir tane silerim.
Silah var.
Harbi mi? Geldim abi. Mom abi fenasın. Kaç yaşın oldu abi?
Lan hepsini çal. Aa, dört leşim var.
<laughs> Adam masanın önünde.
Tamam bekle.
Almadım. Aa. Ya nasıl? Kanka gösterme gösterme gel. Soldan bakacağım. Sola bak sen sola. Helal. Buradayım. Beni boş verin abi, oynayın. Hangarın en solunda.
Adamını tutuyor ya.
Aynen. Bir, alın alın, tek kişi kaldı zaten.
Bitti mi?
Hı, tamam. Aynen. Kaskım yokmuş. Adam kafama bir tane mermi attı. Kanka şundaki silahı ben alayım ya.
Benim silah almam lazım. Al kanka. Benim yedi altmış iki lazım.
Kanka al sana yedi altmış iki atayım, ben de sana al attım. Ben de şu adamdaki silahı alayım.
Oğlum ben ne yaptım lan pompalıyla?
Mama abi fena. Oy, bu nedir la? İşaret fişenki.
Rush'la. Ön tarafa rushladım, haberiniz olsun.
Geliyorum abi. Bekle abi. Load'dayım.
Tam olarak şuraya.
Geldim.
Benim böyle sonra bir çıkır yapmam lazım.
Abi şey sallıyorum ya.
At at, alandaysa at. Oyun dondu,
Mama abi üstte kalma.
Abi ölme.
oyun dondu. Allah kahretmesin, oyun dondu.
İnin aşağı. Ben Mama abideyim. Mama abi kitin yoksa atıyorum direkt.
At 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 at.
Geliyorlar.
Ya bu ne ya?
Candayım.
Göstermeyin. Şeyin üstünde geliyor.
Adam ölmüyor.
Abi canı bir, canı bir, canı bir onun. Şuradakinin canı bir.
Baygın.
Tamam çok güzelsin.
Kanka şu botu vur, şu botu vur, bitireyim.
Bitir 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 bitir.
Bitir kanka onları. Aman abi.
Bitiremiyor. Mermim yok, mermi harcayamam.
Lan nasıl düşmedi ya? İki mermi kaldı Scar'da, düşmedi adam.
Benim oyun kasmaktan bir şey yapamıyorum ki abi.
Ben hemen kit bulacağım bir tane.
Abi onun arkadaşı var, dikkat et.
Bana da lazım.
İşaret şeyimiz var.
Tamam. Abi şu fişek düşsün. Ondan sen kaskeli çöz. Bana acil beş elli altı lazım bu arada. Hiç yok.
Al burada seksen beş tane var, bıraktım.
Al.
Ee, nereye indi işaret şey?
İniyor abi daha. Sen de at istiyorsan.
Ben, ben şunun lootuna bakayım da can basacak bir şey var mı?
Bak sen kanka. Bunların daha sonuncusu olması lazım.
Var var, bunlar baygındı değil mi?
Hı hı. En bayıldılar.
Bunlar daha iki kişi lazım. Olması lazım. Daha iki kişi kaldı. Bunlardan.
Ne çıktı abi?
A V M Groza var. A V M'yi aldım, Groza sizde. Oh.
Ne abi aşağı.
Atladım aşağı. Solda bir ayak sesi var.
Oha!
Solda bir ayak sesi var. Bot var.
Bot abi. Ya Allah bot kafamı karıştırıyor.
Abi duvar arkası yiyorum ben, normal mi? Kanka bana koşsana.
Ses bug olabilir bu arada.
Geleceğim kanka. Abi şunu kapatayım da otomatik toplama devreye girmesin. Aslında bitirdim.
Kit var mı?
Oha duvar.
Yok abi ama bandaj var, al.
Tamam atma bandajı o zaman.
Adam duvarı deldi geçiyor ya.
Al şunu ver.
Seni bitirdi mi?
Evet.
Şimdi adam duvardan deliyor geçiyor ya.
Kanka şunu tutsana. Benim tutlar. G G. Heh, tamam. Ölecek abi.
Dürbün sekiz x'in de var. Tamam güzel.
Tamam.
Acele etme ya. Yine var ya kre şey kikirik ağzını açtın olan bana olacak yine öldüm.
Aynen.
Biliyorum. Böyle olacağını biliyorum çünkü telefon hayvan gibi kasıyor. Bir şey yapamıyorum.
Infom var mı adamlara?
Göremiyorum ki abi ben. Yani bir çık gir yapayım ben.
Ne gitti ya? Abi büyük ihtimal şurada olabilirler.
Groza'yı aldın mı sen?
Hı hı. Alacaksan vereyim. Nerede ya? Telde abi, telde.
O adam telde.
Hem de sağ tarafım. Ana arka gelmiş abi. Yine abi aşağı in. Arka şu ağaçlarda iki kişi. Onları alırsın.
Yanıma gel, bayılırsam tut.
Tamam.
Bir body. O body'ye nasıl düşmüyorsun? Seviye beş yeleğin mi var ya? Kitim bitti, sargı bezim bitti.
Abi bizim al abi ben sana beş tane.
Arkayı temizlememiz lazım.
Aynen. Bir de adamlarda D P var ya.
Ee, gösterme, bayılma. Sen bayılma. Ben çünkü çok bayıldım, canım çok gitti.
Aa diğer drop düşmüş.
Tamam ye onu.
Abi A U G var, alıyor musun?
Avga alırım. Scarlet'e çünkü mermi alırım ya.
Al abi beş elli altı da sağlam.
beş elli altım var ya, sıkıntı yok.
Sadece yedi altmış iki var loot'ta. Adamı gördüm abi, şuraya geçiyor. Ay T ya. Teldeki de beni biraz çekildi.
Avga almadım bu arada.
Yok abi almayacağım.
M dört bırakmışsın. Ya bir lazerin iki x'in holon falan var mı?
Hiçbiri yok abi.
Bekle şimdi ben onu yapacağım biliyorum. Hiç acele etme.
Var ya. Aynen.
Ben bayağı bir yere atladım.
Abi teldeki.
Gözüküyor mu? A V M atayım.
Hiçbir şey göremiyorum ya. Şu bu nasıl bir ayrı sayı ya?
Tamam. Şimdi sağ tarafa yine göstereceğim ben.
Tamam. Helal. Arka sıkıyor abi.
Hmm.
Senin şu telin abi sağ ayağında. Ayağında dedim yani.
Bir body yedi.
O helal.
Göstermez o bir daha herhalde.
Göstermez.
Kit yok ya. Bizim bir yerden sağlık bulmamız lazım.
Birimiz buradan bandaj çek. Gerçi bir taneymiş o bandaj. Aynen abi. Şu arkamızdaki adamlar büyük ihtimalle o evlerden çıktı. Fena lootları var. Adam abi bak şuradan kaçıyor açık. Allah'ım hiçbir şey göremiyorum. Tamam diğer taraf da sıkıyor.
Dur bekle.
Lan nasıl bir şey ya?
Onun bunlarla bir olma ihtimali var. Ya nasıl değmiyorsun ya?
Olabilir abi.
Bir daha body yedi.
O hele. Abi bir öne geçeceğim.
Hadi. Spreyleme çıksın o adam.
Tamam. Spreyi kestim.
Arkadan korkuyorum ya.
Abi sen bir body vurduğun vurduğunda tekrar buraya bana doğru geçmeye çalış. Ha, zaten geçmişsin ya.
Ben geçtim karşıya, geçtim.
Tamam. Vay arkadaş.
Arkayı sal ya. Onlar bize raşlasın.
Aynen. Zaten apaçıklar. Nereye baydın?
Tepe tepe.
Tel mi? Çok iyi.
Arkadaşı var mı bilmiyorum.
Arkadaşı var mı? Tamam.
Çıkıyorum ben yanına.
Tamam. Ben bu taraftan sen o taraftan çık abi.
Yumru yumruklayacağım bu arada onu ben. Bitirme.
Tamam.
Ne abi gel bak burada. Bir tane vurayım.
Nerede?
Ne oldu? Ne oldu? Burada abi.
Orası çok açık.
Konuşmuyor da. Şap.
Dikkat et.
Hello hello diyor.
Hı hı, hello.
Söz. Kes kes. Anayı bacıyı karıştırma şimdi.
Ee, dördüm var abi, fazla attım.
Alırım abi. Teşekkürler.
Ee, bir dakika. Gel abim. Şimdi arka tarafa oynayalım. Onları da bir yumruklayalım. Adamda sağlık bir şey var mıydı?
İki tane ağrı kesici vardı abi. Gel birini atayım.
Devam et. Benim canım var.
Tamam.
O arka taraf muhtemelen kaçtı.
Aynen. Geri geri onlar bir hamle yapıyordu da. Biz bulutsuzlukla ne yapacağız? Ben onu düşünüyorum ya.
Gördüm adamı.
Nerede? Oo.
Bot.
Bot mu? Tamam. Ay, gittik. Abi kilini çalmasın da konuştum.
Ama ona sıkan başkası vardı.
Aynen. O uzaktakiler işte sanırım. Gördüm abi adamı.
Çaldım kilini abi.
Bak şurada yere yatmış. Lan ne oluyor? Önüme daha henüz. Aa bak baydım bak şurada. Onu vurdu. Arkadaşı bayağı uzakta onun bu arada. Şurada arada bir yerlerde arkadaşı.
Şu ağaçta. Bayılabilirim, beni koruman lazım.
Aynen. Tamam. Kaçıyor kaçıyor. Ne güzel vurdun abi.
Bir body yedi.
Onun arkadaşı daha bitmedi bu arada. Da gelmeye çalışmaz bence. Ha, öldü.
Hop başka yerden yedim abime.
<laughs> Biz nasıl bir yerde kaldık?
Arka arka. Arka iki, arka iki, arka iki.
Bırak abi gelsinler. Gösterme.
Canım bir. Hiçbir şeyim yok.
Oo, bende de yok. Geliyor abi arka. Üç hastayım. Aa, arkayı da arkaladılar.
Nasıl bir teşkilattayız lan biz? Su en arkaya gel. En arkaya gel.
Allah bomba bomba.
En arkaya gel. Rush atacak bana. Bu tarafa rush atıyor. Bu tarafa rush atıyor derken sen mi bittin?
Evet.
Abi nasıl bir ara?
Abi biz